Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Dördüncü meyve. Ey nefis! Ehli dünyaya, dünyaya dalıp yalnızca dünya için çalışanlara, hususan özellikle ehli sefahete, nefsinin istekleri peşinde koşan, günah, zevk ve eğlence hayatı yaşayanlara, hususan özellikle ehli küfre, inkarcılara, imansızlara bakıp suri zinet, görünüşteki süs, güzellik ve aldatıcı gayrimeşru, helal olmayan günah lezzetlerine aldanıp taklit etme. Onlara benzemeye çalışma. Çünkü sen onları taklit etsen, onlara benzemeye çalışsan onlar gibi olamazsın. Pek çok sukut edeceksin, düşeceksin, alçalacaksın. Hayvan dahi, hayvan da olamazsın. Çünkü senin başındaki akıl meş'um, uğursuz bir alet olur. Senin başını daima dövecektir. Mesela örnek olarak nasıl ki bir saray bulunsa, büyük bir dairesinde büyük bir elektrik lambası bulunur. O elektrikten teşaüp etmiş, şubelere, kısımlara ayrılmış ve onunla bağlı küçük küçük elektrikler küçük menzillere, yerlere taksim edilmiş, bölünmüş. Şimdi birisi o büyük elektrik lambasının düğmesini çevirip ziyayı, ışığı kapatsa, bütün menziller, her yer derin bir karanlık içine ve bir vahşete, yalnızlığa, korkuya, ürpertiye düşer. Ve başka sarayda, diğer başka bir sarayda büyük elektrik lambasıyla merbut, bağlı olmayan küçük elektrik lambaları her menzilde, her yerde bulunuyor. O saray sahibi büyük elektrik lambasının düğmesini çevirerek kapatsa, sair menzillerde, diğer yerlerde ışıklar bulunabilir. Onunla işini görebilir, hırsızlar istifade edemezler. Hırsızlar yararlanamazlar. İşte ey nefsim, birinci saray bir Müslümandır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam onun kalbinde o büyük elektrik lambasıdır.
Eğer onu, peygamberi unutsa, el-iyâzü billah, Allah korusun kalbinden onu peygamberi çıkarsa, hiçbir peygamberi daha kabul edemez. Belki hiçbir kemalatın, hiçbir fazilet ve üstünlüğün yeri ruhunda kalamaz, hatta Rabbini de tanımaz. Mahiyetindeki, varlığındaki, yapısındaki bütün menziller, yerler ve latifeler, ruhuna ait ince manevi duygular karanlığa düşer ve kalbinde müthiş, dehşetli bir tahribat, yıkım ve vahşet, yalnızlık, korku, ürperti oluyor. Acaba bu tahribat, bu yıkım ve vahşete, korkuya, yalnızlığa mukabil karşılık hangi şeyi kazanıp ünsiyet edebilirsin, dostluk kurabilirsin, arkadaşlık yapabilirsin? Hangi menfaati, çıkarı, kârı, faydayı bulup o tahribat, o yıkım zararını onunla tamir edersin, onarırsın? Halbuki ecnebiler, yabancılar o ikinci saraya benzerler ki Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın nurunu, ışığını, aydınlığını kalplerinden çıkarsalar da kendilerince bazı nurlar, ışıklar kalabilir veya kalabilir zannederler. Onların manevi kemalat-ı ahlakiyelerine, ahlaklarının fazilet ve üstünlüklerine medar olacak, sebep olacak Hazreti Musa ve İsa aleyhisselama bir nevi, bir tür imanları ve halıklarına, yaratıcılarına bir çeşit itikatları, inançları kalabilir. Ey nefs-i emmare! Ey kötülükleri emreden, hep kötülüklere zorlayan nefis! Eğer desen, ben ecnebi, yabancı değil, hayvan olmak isterim. Sana kaç defa söylemiştim, hayvan gibi olamazsın. Zira çünkü kafandaki akıl olduğu için o akıl geçmiş elemleri, geçmiş üzüntü ve acıları ve gelecek korkuları tokatıyla senin yüzüne, gözüne, başına çarparak dövüyor. Bir lezzet içinde bin elem, bin üzüntü, acı katıyor. Hayvan ise elemsiz, üzüntüsüz, acısız, güzel bir lezzet alır, zevk alır, tad alır, zevk eder. Öyleyse evvela ilk önce aklını çıkar at, sonra hayvan ol. Hem kel en'ami belhum edal. Hasılı onlar hayvan gibi, hatta ondan da aşağıdırlar. Araf suresi 179, Furkan suresi 44. ayetin sille-i te'dibini, Terbiye tokadını gör.